Bir köpek her gün banka soyuyordu ama asla yakalanamıyordu. Bankanın gişesinin üzerine atlar ve müdüre bir not gösterirdi. Notta şöyle yazıyordu: "Bir dakikan var, tüm parayı çantama koy yoksa bu bomba patlar." Korkmuş müdür aceleyle çantayı parayla doldururdu. Köpek sakince parayla birlikte kaçardı. Müdür ve güvenlik görevlileri onu kovalar. Ancak bir köpeğin tüm bunları yaptığına inanamazlardı. Köpek arabaya biner binmez iki suç ortağına havlardı. İçlerinden biri şüpheyle çantanın içine gizlenmiş takip cihazını atardı. Sonrasında parayla birlikte sığınaklarına geri dönerlerdi. Adam bir dahaki sefere başka bir köpek göndermeliyiz diye homurdanırdı. Köpeği sevmediği için sinirle ona bir bisküvi fırlattı. Ancak köpek onu yakalayıp geri fırlattı. Adam öfkeyle bağırdı ve köpek de havlamaya başladı. Gürültüyü duyan polis geldi. İki hırsız teslim oluyormuş gibi ellerini kaldırdı. Ancak aniden polisin dikkatini dağıtmak için bir masayı devirdiler. Köpek hemen saldırıya geçti ve bir polisi yere düşürdü. İki hırsız köpeği terk ederek kaçtı. Kısa bir süre sonra bir polis köpeği demir bir kafese kilitledi. Ertesi gün köpek bir parka götürüldü. Neyse ki kıvırcık saçlı bir çocuk oradan geçiyordu. Köpeği sevdi ve onu evine götürdü. Ancak kısa sürede endişelenmeye başladı. Çünkü köpek oyuncaklara veya yiyeceklere hiç ilgi göstermiyordu. Gerçekte o bir IQ köpekti. Sadece parayla ilgileniyordu. Ertesi gün çocuk onu bir kemikle eğitmeye çalıştı. Ancak köpek hiç oralı olmadı. Çocuk ona banknotları gösterir göstermez köpek onları sıkıca kavradı ve bırakmayı reddetti. Çocuk şok oldu. Aynı gün annesinin işini kaybettiğini öğrendi. Aile maddi bir krizden geçiyordu. Çocuk üzgündü. Ancak köpek her şeyi anladı. O gece köpek gizlice dışarı çıktı ve para çalmaya başladı. Bir restorana gitti ve bir kadının çantasından parayı kaptı. Sonra parayı bir dilencinin önüne bıraktı. Mutlu olan dilenci parayı kabına koydu ve köpek için şarkı söylemeye başladı. Ancak köpek onun kabını kaptı ve kaçtı. Ertesi gün çocuk köpeği bir doktora götürdü. Ancak köpek doktorun cüzdanını bile çaldı. Bunun çok uzun süreceğini düşünen köpek doğrudan zırhlı bir araca saldırmaya karar verdi. Aracın altına saklandı. Güvenlik görevlileri yere bir para çantası koyar koymaz köpek onu kaptı ve kaçtı. Parayı bir ağacın altına sakladı ve daha sonra çocuğu oraya götürdü. Çocuk bir yığın banknot görünce şaşkına döndü. Köpeğin patisini sıktı. Çocuk ayrıca annesine "Bu para bana şans eseri geldi" diyerek biraz para verdi. Annesi mutluydu. Ancak bir gün çocuk ve köpek marketteyken zırhlı aracın güvenlik görevlisi köpeği tanıdı. Aynı anda bir kadın elmas kolyenin kaybolduğunu bağırıyordu. Aslında onu da köpek çalmıştı. Bunun üzerine herkes onu kovalamaya başladı. Ancak zeki köpek parkta daireler çizerek koşuyordu. Sonunda onu yakaladılar ve karakola götürdüler.